Luka tarafından cüceye çevrilen Kuka, Mikrop Miko ile bir plan yapmaya karar verir.
Hey Kuka, var mısın? Şu Luka'ya bir oyun oynayalım. Ben zaten her yerdeyim ve her yerde olabiliyorum. Seni biraz gezdireyim mi? Ne dersin? Luka da bizi bulamazsın. <laughs> Ne dersin?
Bayılırım derim, ayılırım derim. Seni sevdim derim. Kralımsın derim. Derim de derim.
İyi, hadi bakalım. Gidelim.
Miko, Kuka'yı bir arabaya bindirir.
Miko, sen neymişsin? Hiç bu kadar tahmin etmemiştim. Seni görünce insanın hiç elini yıkayası, hiç banyo yapası gelmiyor. Böyle yıllarca yaşayası geliyor. Adamımsın Miko.
Ben de seni sevdim Kuka. Ama dikkat et. Benimle dolaşmak iyidir de her an hasta olabilirsin. Sonra söylemedi deme. <laughs>
Merak etme. Bende hasta olacak göz var mı? Boş ver şimdi bunları. Nereye gidiyoruz? Sen onu söyle.
Her şey sürpriz. İzle ve gör. <laughs>
Biraz yavaş gitsen nasıl olur Miko? Kırmızı ışıkta geçtin az evvel. Böyle devam edersen tek başına devam etmek zorunda kalacaksın. Kulağına kiraz gibi tak bunu. Hey! Yavaş biraz.
Ne? Nerede bu Kuka? Hay Allah, ne yaptım ben? İnsan arkadaşına bu kötülüğü yapar mı? Kuka, özledim seni. Neredeysen çık hadi lütfen. Çok özledim seni. Kuka, Kuka.
Hey Miko, dur bakayım. Kırmızı yandı. Bekle. Acele etme. Yeşil yanınca geçeceğiz.
Neden beni durduruyorsun Kuka? Ben kurallara uymayı hiç sevmem. Kırmızıymış, yeşilmiş, mormuş, laleymiş, gümüşmüş. Takmam ben. <laughs>
Bana bak Miko. Ben de kuralsızlığı sevmem. Kırmızıda duracaksın dediysem duracaksın. O kadar.
Çattık ya. Eğlenemiyoruz senin yüzünden. Bu ne ya?
İnsanlar daha güzel yaşasınlar diye bu kurallar konmuş. Bunlara uymak zorundayız. Yoksa bizim için hiç de iyi olmaz. Anladın mı Miko?
Şu yeşil yansa da geçsek. Of! Sıkıldım.
Çocuklar, trafik kurallarına uyuyorsunuz değil mi? Kırmızı yanınca duracağımızı kimler biliyor bakayım? Elleri görelim. Hı? Aferin. Hepiniz biliyorsunuz. Çok güzel. Peki, yeşil yanınca ne yapıyoruz? Efendim? Duyamadım. Efendim? Evet, yeşil yanınca geçeceğiz. Çok güzel. Siz zaten bunları çok iyi bilirsiniz. Aferin çocuklar, aferin. <laughs> Ne oluyor bana? <laughs> Hasta mı oluyorum ne? Bu Miko'yla dolaşmak iyi bir fikir değilmiş. <laughs> Hapşu!
Demiştim sana. <laughs> Yavaş yavaş hasta oluyorsun. Ben hasta etmeye bayılırım. Bayılırım. Hasta olun biraz hasta. Evde yiyecek yok pasta. Söylediklerim bu hususta. Doğrudur, ben yaparım hasta. Elini eteğini çekmelisin. Benimle ilişkini kesmelisin. Sağlıklı yemelisin ki seni bir daha gözüm görmesin. <laughs>